Bir düşünsenize, bu 240 bin tonu hesaplamışlar. 24 bin tane 10 tonluk tanker düşünün. O kadar bir kanı bu 250 gram, 300 gram bir kalp hiç farkında olmadan devamlı pompalıyor. Yeryüzündeki bütün hayvanların, canlıların, sudaki canlıların suyun ihtiyacı, bizim vücudumuzdaki diğer organlarda sayamayacağımız özellikleri insan vücudunda Rab isminin tecellisiyle Cenab-ı Allah bir saniye dahi eksik olmaksızın bu işleri devamlı icra ediyor. Ama biz devamlı bunları gördüğümüz için tabii farkına varmıyoruz. O Allah'ın birçok isimleriyle beraber o Rab isminin devamlı bizlere sahip olması, bizleri gözetmesi, efendimi yönetmesi, tedbir etmesi, sıkıntılarımız olduğunda onlara hemen anında müdahale edip yardım etmesi gibi nimetlerle gökyüzünde yıldızların, semavatın, göklerin bütün sürekli sessiz bir şekilde böyle kendi aralarında ahenkli dönüşüyle daha sayamayacağımız sonsuz mucizevi tasarrufları, icraatları ile bütün bunlar hepsi Rab isminin ihata ettiği anlamı kapsamaktadır.